Efendim şimdi sıcak bir gelişmeyi aktaralım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Astana'da biliyorsunuz Şanghay İşbirliği Örgütü 24. Devlet Başkanları Zirvesi sebebiyle o noktada Kazakistan'ın başkenti Astana'da yoğun bir programı var. Temasları kapsamında liderlerle görüşmeleri var sevgili seyirciler. Son bilgiyi paylaşalım. Daha önceki görüşmelerine ilişkin detayları da aktaracağız elbette ama Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir araya geldi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Astana'da. Bunun yanı sıra yine zirve kapsamında Belarus Devlet Başkanı Lukaşenko ile de bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmeleri bunlarla sınırlı değil Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun bir diplomasi trafiği Astana'daki zirvede de 24. Devlet Başkanları Zirvesi'nde de devam ediyor. Öncesinde de Moğolistan Cumhurbaşkanı ile görüşmüştü. Bunun yanı sıra Katar Emiri ile bir görüşme gerçekleştirmişti. Yine diplomasi trafiği kapsamındaki son görüşmelerine ilişkin detayları aktaracak olursak o görüntüler eşliğinde Astana'daki temasları kapsamında son olarak Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir araya geldi. Ayrıca yine zirve kapsamında Belarus Devlet Başkanı Lukaşenko ile de bir görüşmesi oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Önümüzdeki dakikalarda da yine zirve kapsamında yapacağı konuşmayı ekranlarınıza canlı olarak getireceğiz başladığı andan itibaren.